Evde Muhabbet kanalından hepinize selamlar dostlarım. Ben Sefa. Yepyeni bir video ile birlikte karşınızdayım dostlar. Değerli dostlar, bugünkü videomda sizlere muhabbet kuşumuzun genel durumuyla alakalı biraz konuya değineceğiz. Bir de dostlar birkaç konu var, onlara değineceğim. Sizlerden ricam kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, emeğimin karşılığı olarak videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Bunun dışında dostlar yeni Instagram hesaplarımız, bakın yeni diyorum, iki tane hesabımız var şu anda. Birincisi Evde Muhabbet Kusu Samsun'un S'si ile Evde Muhabbet Kusu, sonunda da iki tane U var arkadaşlar, birleşik bir şekilde. Orayı takip etmeniz. İkincisi de dostlar Evde Muhabbet YouTube. Değerli dostlar, iki tane hesabımın olmasının sebebi birisi yedek ve sorularınızı kabul ediyorum. Yani Evde Muhabbet YouTube'dan sorularınızı sorabilirsiniz dostlar. Bunun dışında iki Instagram hesabından da çekiliş yapacağım. Birincisi dokuz bin aboneye özel olacak. İkincisi de benim gönlümden kopacak arkadaşlar. Yani Instagram'dan çekiliş yapacağımı buradan sizlere duyuruyorum. YouTube'da neden yapmıyoruz? Çünkü YouTube'da geçerli bir programım yok arkadaşlar. Instagram'daki programa yıllık bir miktar ödedim. O yüzden arkadaşlar anlayışınıza sığınıyorum. Şimdi dostlar arka kameraya geçip videomuza başlayalım. Öncelikle videomun hemen başında bir konuya değineceğim. Değerli dostlar, malumunuz geçtiğimiz videoda bahsettim. S M A bir hastası olan İdil bebeğimizin şu anda yardıma, bağışlarınıza ihtiyacı var. Bilginiz olsun. Ben Evde Muhabbet Kuşu, sonunda iki tane U var. Bu hesabımda bir çift Çekoslovak kuş paylaştım. Burada kuşu paylaşmamızın amacı tamamen bir temsildir arkadaşlar. Yani neden şov jumbo koymadın falan filan diye serzenişte bulunuyor. Arkadaş mevzu orada kuş değil. Mevzu yardım. Yani kuş orada temsil. Kuş olmadan da yardım edebilirsin. Ama benim nacizane bazı arkadaşlara tavsiyem, ya çok muhalif olmanıza gerek yok. Yani bir şeyi sorgulamayın. Kuşun neden Çekoslovak olduğunu sorgulayan arkadaşlar var. İnanın çok üzülüyorum. Arkadaşım önemli olan zaten az miktarda olan, düşük miktarda olan bir şeye fazla miktarda yardım ve bağış yapman. Yani biz burada amacımız İdil bebeğimize Minimum düzeydeki bir şey için maksimum seviyede para kazanmak, para toplamak. Benim hesabıma da yatmayacak zaten para. Altta yazan I B A N numaralarına yatıracaksınız dostlar. Şu anda kuşlarımızın görseli orada mevcut. Dileyen isteyen yorumlarda fiyatını verebilir. Yarın akşama kadar süresi var. Bilginiz olsun. Yani nacizane çam sakızı çoban armağanı. Ben oraya temsilen iki tane kuş koydum. Bir erkek bir dişi. Siz oraya yüz lira yazarsınız veya bin lira yazarsınız veya on bin lira yazarsınız. Burada mevzu benim bir atılım yapıyor olmam. Kuşun show jumbo olması değil arkadaşlar. Bir diğer konumuz dostlar, videoyu da çok saptırmayacağım ama bunlar benim için gerekli teşekkür mesajları. Değerli dostlar, hemen şöyle gösterelim. Çıtrak tarım ürünleri gördüğünüz gibi bana sağ olsun bir paket hazırlamış. Bu arada La Melif muhabbet kuşu üretimi ve kuş ürünleri dostlar benim yan taraftaki kanuni ismimiz arkadaşlar. Yani biz orada satıyoruz ama vergisini, algısını, stopajını, muhasebe parasını, damga gelir vergisini vesaire ödediğimiz için bu bizim asıl ismimiz bu yani. La Melif muhabbet kuşu üretimi ve kuş ürünleri. La Melif de kızımın adı Elif olduğu için arkadaşlar. Şimdi Engelsiz Kuş Üretim Instagram sayfasının sahibi ve Çıtrak Tarım Ürünlerinin sahibi değerli dostumuz, abimiz, ablamız diyeyim ya da ikisi de buraya geldiler arkadaşlar. Bana sağ olsunlar güzel güzel hediyeler göndermişler. Buradan haklarını helal etmelerini istiyorum. Çok güzel, çok hoş hediyeler. Bu hediyeler arkadaşlar inanın o kadar değerli ki, o kadar önemli ki benim için. Son derece mutluluk verici bir durum benim için. İnanılmaz güzel ürünler var. Kendilerine sizlerin huzurunda çok çok teşekkür ediyorum. Bunu düşünüp göndermeleri beni gerçekten mest etti. Rabbim herkesi inşallah bu derece mutlu eder. Buradan Instagram'da Engelsiz Kuş Üretim Çırak Tarım Ürünlerine bir kez daha teşekkür ediyorum. Gelelim kuşlarımıza. Değerli dostlar, yine kuşlarımızla alakalı şunu değineceğim. Son videomuzda eşleme yapmıştık. Show Jumbo kuşlarımızı eşlemiştik. Hemen hemen hepsi şu anda alıştılar birbirlerine. Yumurta beklediklerim var. Erkeğinin dişiyi yuvalığa sokma uğraşında olanlar da var.
Hemen şöyle bakalım. Evet, korktuk hayvanları. Genel olarak şu anda büyük ihtimalle son iki batım daha çalışıp sonrasında artık şov jumbo kuşlarımızı, burada bize sezon boyunca yardım eden Çekoslovak kuşlarımızı, yine buradaki Japones kuşlarımızı ve yine buradaki yardımcı Çekoslovak kuşlarımızı, rainbow'larımızı artık dinlendirmeye alacağız. Yalnız bakın şimdi değil. Yani son iki batım dediğim üç buçuk dört ay sonra buradaki kuşlarımızı alacağız. Buraya koyacağız arkadaşlar ve burada bulunan kuşlarımızı, yani Çekoslovak irisi, jumbo kırması kuşlarımızı inşallah eşleyeceğiz. Buradaki erkeklerimiz bakın takılıyorlar. Son derece güzel iri mutasyon kuşlar arkadaşlar. Bunları eşleyeceğiz ve yaz döneminde Allah'ın izniyle burada onları da çalıştıracağız. Durmak yok arkadaşlar. Her zaman çalışacağız. Biz yaz döneminde de burayı çalıştırmak zorundayız. Genel olarak mesela şuradan bir örnek vereceğim. Değerli dostlar, yuvalık açılışı yapmıyoruz. Neden? Çünkü fazla yavrumuz yok şu anda. Bakın burada iki tane kuşumuz var. Bu minnoşlar rezerveye açıktır arkadaşlar. Detaylı bilgi almak istiyorsanız Evde Muhabbet Kuşu iki tane uyla veya Evde Muhabbet YouTube Instagram hesabından bana ulaşıp bilgi alabilirsiniz. Şu önde gördüğünüz açık yeşil, tarçını yeşil diyelim. Bu kuşumuz ino taşıyıcı, yani babası kırmızı gözlü. Siz bunu herhangi bir kuşla eşlediğinizde veya ino dişiyle eşlediğinizde altından ino gelecektir arkadaşlar. Ama ino dişiyle eşlerseniz yüzde elli ihtimal vardır. Onu söyleyeyim. Arkadaki ino da büyük ihtimalle dişiye benziyor ama erkek olabilir. Yani bu ino da maalesef cinsiyet ayrımı biraz zor oluyor ama şu kesinlikle erkek, onu söyleyelim. Buradaki kuşlarımızı rezerveye açacağız dedik arkadaşlar. Bunun dışında şurada bir tane mavi bir kuşumuz var. Onu da size göstereyim. Evet. Bu kuşumuz da arkadaşlar rezerveye açıktır. Şovdur ama piyasa şovudur. Yani üst vasıf değil. Bizim geçen senelerde gerçekten çok iri olarak gördüğümüz kuşların yavrularıydı. Şu an annesi burada. Babası da burada arkadaşlar. Bu kuş bildiğiniz sarı yüz taşıyıcı oluyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Burada bir tane minnoşumuz var. Diğerleri çek yavrusu. Bunun dışında arkadaşlar şurada hemen buradan da gösterelim. Burada da bir tane spangle mavi yavrumuz var bakın. Bu da Yine sahibini arıyor. Yani rezervi açıktır değerli dostlar. Kuşlarla ilgili bilgi almak istiyorsanız Instagram hesabından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bunun dışında yine şurada bir tane spangle yavrumuz mevcut. Onu da hemen gösterelim. Bu da son derece güzel. Cinsiyetlerini şu an için söyleyemiyorum. Detaylı bakmadım çünkü. Bunu da alabilirsiniz. Bakın bu artık uçmaya bile başlamış. Hemen şöyle koyalım. Güzelce yerleştirdik. Bunlar bağırıyorlar şu an. Evet, başka başka başka. Değerli dostlar, bunun haricinde bir tane şurada dört aylık bir kuşumuz var. Hemen gösterelim. Bakın. Şu spangle arkadaşlar, bakın. Bu kuşumuz da önünü bir döner misin? Dönmedi. Bu kuşumuzu da sahiplendireceğiz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Şöyle hemen göstereyim tekrar. Elimde kardeşi var. O yüzden sahiplendirme yapacağım. Şu anda dört aylık. Yine bunun dışında arkadaşlar bir de şu gri erkeğimizi sahiplendireceğim. Şu erkeğimizi, bilginiz olsun. Arkadaki değil. Şu arkadaşlar. Yineliyorum tekrar. Kuşlarla alakalı detaylı bilgi almak istiyorsanız Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Evde Muhabbet YouTube ve Evde Muhabbet Kusu sonunda iki tane U olan hesabımızdan ulaşabilirsiniz dostlar. Kuşlarımızın yine yavruları büyümekte. Şurada yine birkaç tane yavrumuz var. Bakın. Teksas'ta yavrum, Teksas'ta diyoruz ya. Ankara'da bir oyun havası var. Tokmakla yavrum, tokmakla diye. Biz de Teksas diyoruz. Değerli dostlar, buradan iki tanesini rezerve ettik. Bir tanesi kalacak Teksas'lardan. Büyük ihtimalle şu. Bunu da bir değerli dostumuza sahiplendirme yapabiliriz. Hayırlısıyla Rabbim yeme düştüklerinde gösterirse tabii ki. Dostlar, bir de rainbow yavru isteyen varsa şuradan gösterelim hemen. Bakın çok güzel temiz kanat bir yavru. Kesinlikle tavsiye edeceğim bir yavru. Arkadaşlar bu rainbow yavruyu da siz değerli dostlarıma sahiplendirebilirim. Bilginiz olsun. Erkek henüz yeme düşmedi ama temiz kanattır. Tüyüne girince çok daha güzel olacağının garantisini veriyorum. Bu arada kedimin izleri, kedim maşallah oyun oynarken canımı yakmayı çok seviyor. Bunun dışında Bakın şu Japonesler dostlar. Dileyen isteyen olursa parçalı, şu da parçalı ve düz beyaz renk arkadaşlar. Texas hariç şu. Bunları da dileyen isteyen olursa bana ulaşabilirler. Japoneslere gerçekten komik rakam istiyorum. Bilginiz olsun. Japoneslere komik rakam istiyorum. Şurada hatta iki tane daha kardeşleri var. Hemen göstereyim. Bir tanesi Cremino. Yine bir tane daha beyaz. Bakalım. Bunlara gerçekten komik rakamlar istiyorum değerli dostlar. Bu arada belki dikkatinizi çekmiştir. Tavan kağıdına kendi markamızı yaptık arkadaşlar. Yani araba paspası gibi düşündüm. Araba paspasının üstüne ayakla basıyorsak benim de amblemime kuşlarım rahatlıkla dışkılarını yapabilirler. Onlar yapsın yeter ki. Ben her zaman söylüyorum. Hayvanlardan değil insanlardan korkmak lazım. Sonunda da size güzel bir subliminal mesaj verdim. Değerli dostlar, vaktinizi çaldım. Umarım güzel, keyifli bir vakit geçirmişsinizdir. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.